Son çantan falan yok demiştin ya. Buradan çanta seçebilirsin. Bak şimdi buluruz sana çanta. Bak. Böyle bir hamburgerli var. Ay çok güzelmiş. Böyle bir çantamız var. Bu böyle bir kas. Ay bunu asla seçmem. Rakun'u da seçmem. Bence okul çantası olarak bu da çok benziyor. Sana sormadım ama neyse. Neyse tamam. Ben inat bunu seçeceğim. Anladım. Bana bilgisayar da lazım. O yüzden bunu alacağım. Alacağım derken. Evet alacağım. Alabilir misin desen daha. Üf, alacaksın ya sonuçta değil mi? Evet. Yani. Hiç gerek yok. Boşuna ya. Biraz daha bak istersen. Bakıyorum ya. Allah Allah ya. Bu beğenmedim. Bakayım bakayım. Bana köpek de al. Ama al dedim işte. Bu bir tane de kardeşim al işte, iki tane. Bu benim olur, öbürü de kardeşimin olur. Peki. Kızım da köpek istiyordu. Sen de almıyordun. Ne kadar cimrisin. Benimle bir daha böyle konuşursan ne yaparsın? Çok korktum. Beni mi döversin? Gidersin şikayet ederim. Elinde ne var ne yok. Kızını bile alırlar senin. Ona göre ayağını denk al. Kızını bırakarak, yani eski kızını Dora'ya bırakarak çok büyük hata ettin. <laughs> Dur şuradan kıyafet de istiyorum ben. Arkadaşlar bu arada buranın kusuruna bakmayın. Bir tane vardı ya. Nerede? Buralarda da şimdi bulurum ben onu. Şöyle hızlı hızlı gidelim, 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 gidelim. Fotoğraf makinesi de al.
Ay bu da mı güzelmiş? Dur bir bakayım. Yok bu daha iyi. Hem benim odamla duyuyor. Bunu da al hatta. Bunu da istiyorum. Bunları da istiyorum. Şöyle hediye paketi yapalım. Sen bana hediye almış gibi olsun. İnsanlık gör azıcık. Köpeğim de kardeşim işte. Tiki benim. Tiki de o bücürün. Bücür falan. Üf, susar mısın? Ne olacak başka? Oh, yani. Şunları da taşı. Daha da güzel bir şey yokmuş. Ha, şu şekeri de alayım yerim. Hadi gel gidiyoruz. Daha bana kırtasiye alışveriş yapacağız. Bir şey mi dedin? Hayır. Ne diyeceğim sana? Sanki anlıyor musun gibi. Bak hala konuşuyorsun bir de ya. Al. Canım annem her şey için o kadar teşekkür ederim ki yani o kadar. Çok tatlı bir annesin. Çok. Benim güzel sesimle bununla şarkı söylemem lazım. Bunu da al. Bu takılar çok güzelmiş. Bunları da al hatta. Hı. Tamam yeter. Hadi gidelim evimize. Heh, çok şükür geldik ver. Hadi gidebilirsin. Ben de şunları açayım. Hı. Şunlar. Bu bir şarkı mikrofon. Kardeşim kardeşim annem bana ne hediyeler aldı gel bak. Bana kardeşim deme. Aa, üzülüyorum ama. Üzül. Neler almış ya. Hatta köpek dişi sen bana işte istedim. Seni de çok istediğini söyledi, almadığını söyledi. Dedim benim kardeşimden de alır mısın? Zar zor ikna ettim biliyor musun? Anne. Bana niye almadın? Aldım ben aldım. Canım kardeşim.
Ben ısrar ettim. Yoksa almayacaktı sana. Bana alacaktı tek. Bu da benim okul çantam. Nasıl çok güzel. Bok gibi. Bu benim olsun. Hayır bir kere. Hayır bir kere o benim. Sana bunu aldı. Bu da çok güzel. Kardeşmiş bunlar. Aynı senin gibi. Seninle ben gibi. Şimdilik. Neyse ben de şu takıcıklarımı bakayım. Evet. Bu ne? Bunu da mı kafama takıyorum? Nasıl takacağım ya ben bunu kafama? Ay ya. Ay sinir krizi geçireceğim. Nasıl takıyorum? Takılmıyor bu. Neyse. Yok burada. Burada da yok. Yer kalmadı ya. Of. Şunu da şöyle koyayım. Çantamı da doldurayım. Şimdi annem aldı. Şunları şöyle koyayım. Çok güzel. Ya sürekli aynı şeyi giyiniyorum ya. Azıcık zengin takılayım. Cool takılayım azıcık. Sonuçta zenginim ben. Ve buranın mirası bana kalacak. Hemen şöyle makyajlarımızı yapalım. Şöyle çok güzelim ya. Şimdi şuradan kaç tenin. Ay ben onlara hayranım zaten. Onların şeylerini takayım. Sanki şeyin de vardı böyle bir şey de bana da çok yakışıyor tabii ki. Bu ne? Oo. Boşver bunları takma be. Çünkü bunlar. Bunlar bana göre değil. Takamıyorum kafama aşk o. Ay bunda. Anne. Efendim. Bana telefon alır mısın? Alırım yavrum. Baksana abla. Köpek çok güzel. Bir de köpeğime bir şeyler alacağım ben. Telefonumu ver de. Al bakalım. Teşekkür ederim. Köpüş, sana neler alacağım bak şimdi.
Şuradan. Şunu da satın alayım. Yarın gelir inşallah. Ya da şimdi de gelir. Hızlı kargo çünkü. Köpeğimle biz beraber uyuyoruz o yüzden. Ben iyi. Zaten akşam da oldum. Canım anneciğim, ben artık yatıyorum. Peki ışıkları da açar mısın azıcık? Çok güzel. Kardeşim bak ben neler aldım. Neler aldın? Bak böyle şeyler aldım. Şunu böyle aldım. Bunu bana verir misin? Benim köpüşüm çok toplu oynamak istiyor. Al bakalım senin olsun. Teşekkür ederim abla. Ay, bu iğrenç. Senin o pis dudakların asla benim yanağımı elleyemez. Abla. Hadi git git al. Tamam şeye girme. Tamam. Gel bakalım. Oynayalım. Hadi yatma vakti kızım. Al köpeğini gidelim. Tamam bana da bir şey alırız değil mi? Alırız alır. Ben de hazırlanayım bari. Bunlar gereken kasamı gördüm ben. Şunların şifrelerini öğreneyim de azıcık para kıydırayım. Geç yatağa hadi. Ben de gireyim. Ne geceler. Keşke Dora yani demeseydim ya. Kendi beğenmiş. Gıcık kız. Köpüş. Köpüşüm. Benim ablamın bana yakıştırdığı elbise, kıyafet hep bu olacak. Canım ablam benim. Onu çok özledim. Sen bazen Yaren ablamla iyi geçinince sanki Dora ablama ihanet ediyormuşum gibi geliyor. Yaren ablam sayesinde bir köpüşüm oldu. Hep istediğim gibi.
Kızım sen ne ara uyandın? Daha yeni uyandım. Bak kıyafetimi de giydim. Dora ablam çok severdi bu kıyafetimi. Onu çok özledim. Bazen Yaren ablayla iyi anlaşınca Dora ablamı ihanet ediyormuşum gibi geliyor. Ya öyle düşünme. Nasıl düşünmeyeyim anne? Dora abla senin yüzünden gitti. Yok. Ben daha dayanamayacağım. Ben buradan gidiyorum. <laughs> Ya ne saçmalıyorsun ya? Sen küçücük. Nereye gideceksin küçücük boyunla? Yetimhaneye gideceğim. <laughs> Ben Dora ablamı istiyorum. Kızdırma beni, saçmalama ya. Ya Dora ablam ya ben. Şimdi seni dövdürtme kendini, hadi. Gel yemek hazırlayacağım. Yemek hazırlayacağım mı? Hı? Yemekler senden olsun. Sen büyüdün artık, yemeği yapmayı öğren. Ablam daha büyük. Ben daha büyüğüm de ben buraya hizmet yapmaya gelmedim. Allah Allah ya. Hadi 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 sen yemek yap. Anne. Tamam tamam neyse. Sen kardeşine gidersen ben buraya bakıcılık da yapmaya gelmedim. Ben havuz kenarında oturacağım. Hadi. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Bay bay.